Psikolojide önde gelen isimlerden Freud zamanında şöyle bir cümle kurmuştu. İnsanoğlu mutlu olmak ister, bu yüzden berbat haldedir. Son zamanlarda sıkça kullanılan psikoterapi yöntemlerinin de mutluluk kavramı üzerinde yoğunlaştığını ve mutluluğa bakış açısını ya da hayata bakış açısı üzerinde çalışmalar yaptığını görüyoruz. İnsan doğası gereği rahat hissettiği, güven duyduğu, tehlike sezmediği ortamların arayışı içindedir. Yıllar yıllar önce de tehlikelerle savaşmış, tehlikelerden kaçmış, üreyebilmiş, çoğalabilmiş ve bugünlere de miraslarını ulaştırabilmişlerdi. Yani tehlikeyle olan ilişkimizde atalarımızdan bizlere gelen mirasın büyük bir payı olduğunu görüyoruz. Fakat bağlamsal açıdan baktığımızda hayat şartları o zamanki şartlardan çok daha farklı. Yani bugün aslında tehlike olarak algıladığımız durumlar eskiye nazaran daha farklı durumlar. Eskiden atalarımız gerçekten saldırgan bir hayvanla ya da yaşamla, açlıkla, susuzluk gibi tehlikelerle karşı karşıyayken bugün bu sıkıntıları yaşama ihtimalimiz çok çok daha az. Fakat buna rağmen yaşamda kendimizi tehlikeli durumların içinde hissedebiliyoruz. Örneğin yarın önemli bir sınavınız varsa, önemli bir iş görüşmeniz varsa, çocuğunuz eve geç kaldıysa ya da yatırım yaptığınız borsada bir düşüş yaşanıyorsa bir tehlike hissedebiliyoruz böyle bir durumda. Bunda zihnimizin tehlikelerle dolu bir yaşamdan evrimleşmiş olmasının çok büyük bir payı var. Fakat şunu da çok iyi anlayabilmemiz gerekiyor bakış açımızı değiştirebilmemiz için. Duygularımızın ve davranışlarımızın nasıl işlediğini. Buradaki en büyük kaynağımız ve kilit noktamız aslında beynimiz. Çünkü beynimiz sayesinde şu anda bu videoyu izlerken, beynimizin işlevi sayesinde otururken, yürürken, gülerken, ağlarken hepsinin kilit noktası aslında beyin. Ve şunu soruyoruz. E, duygularımız, düşüncelerimiz nasıl oluşuyor? Bunu görmek çok önemli. Beynimiz ya da bilinç durumumuz kapandığında da e, hiçbir hareket edemiyoruz doğal olarak. Örneğin çok e, acı veren bir ameliyata girecekseniz size anestezi verirler ve beyninizi yavaşlatırlar. Neden? Çünkü beyin veya bilinç o zaman kapalıdır ve acıyı da duyumsamazsınız, hissetmezsiniz. Eğer tam tersi bir durum olsaydı buna katlanmak çok zor olurdu. Bu sistemleri anladıktan sonra düşüncelerimizin nasıl oluştuğunu görebilmek gerekiyor. Tehlikeli düşünceler neden oluşuyor, nasıl oluşuyor, beynimiz neden bunları tehlike olarak yorumluyor? Biz bu sıkıntılı, kaygılı durumları, duyguları yaşıyoruz ve bazı olumsuz, bizi olumsuzluğa götürecek davranışlar sergiliyoruz. Kökene doğru indikçe, bunları gördükçe, anladıkça aslında davranışlarımızın temelini de görmüş oluyoruz. Yani bizi aslında normalde tehlike olarak algıladığımız şeylerin gerçek bir tehlike olamayabileceğini, hatta büyük oranda gerçek bir tehlike olmadığını görebilmiş oluyoruz ve bakış açınızı değiştirdikçe hayatınızda yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Şöyle düşünelim, eğer gerçek bir tehlike olmadığını anlayabilirseniz, beyniniz bunu doğru bir şekilde yorumlarsa sizin de tüm dikkatiniz orada olmaz ve tehlikenin etkilerini de daha az üzerinizde hissedersiniz. Örneğin bir panik durumunda, kaygı durumunda vücudumuz bazı tepkiler ortaya koyar. İşte yüzümüz kızarır, kalbimiz hızlıca çarpmaya başlar, vücut çok hızlı kan pompalar, bayılacakmış gibi hissederiz. Bunların hepsinin sebebi beynin yanlış alarm sistemidir. Beyin dışarıda gördüğü olayı çok büyük bir tehlikeymiş gibi algılar ve tıpkı geçmişte olduğu gibi savaşmaya ya da kaçmaya hazırlar kendini. Ama ertesi gün sınavınızın olmasıyla geçmişte daha saldırgan, vahşi bir hayvanla karşı karşıya kalmanız karşılaştırıldığında aslında gerçek tehlikenin ikinci örnek olduğunu görüyoruz. Ve mutluluk konusuna geldiğimizde de e, tabii ki geçmişten gelen rahat hissetme, güvende, huzurlu hissetme, bu da yine atalarımızdan gelen miraslardan bir tanesi. İnsanoğlu hep rahat hissedeceği alan arayışındadır. Fakat günümüzde son zamanlarda e, sürekli bir mutluluk pompalanması durumu var. Yani e, sosyal medya, gelişen teknoloji, e, değişen dünya, bununla birlikte sürekli e, mutluluk kavramı da aslında farklılaşmaya başladı. Sürekli bir şeyler yapmalıyız, bir şeyler almalıyız, daha iyi bir eve, daha iyi bir arabaya sahip olursan mutlusun. Yani mutluluk hep uzakta varılması gereken bir nokta olarak insanlara empoze edilmeye başlandı. Ve bu koşturmaca da insanlar için çok zor olmaya başladı. İnsan mutluluğun tam olarak ne olduğunu bilmeden oradan oraya koştururken kendini sıkıntılı durumların içinde hissedebiliyor. Aslında şunu kaçırıyoruz gözden. Mutluluk hep uzaktaymış gibi gözüküyor. Fakat mutluluk aslında yolculuğun kendisinde. O süreyi nasıl geçirdiğimiz, yaşamı nasıl anlamlı yaptığımız, nasıl anlamlı kıldığımız, nasıl daha değerli yaşayabileceğimiz kritik noktalar. Biraz bunlar üzerine düşünmek gerekiyor. Terapilerde bu noktalar üzerinde duruluyor. Kişinin bakış açısını değiştirebilmesi, farklı bakış açıları kazanabilmesi hedefleniyor. Bu bağlamda güzel sonuçlar da alınıyor. Bakış açınızı değiştirirseniz hayatınız da değişir. Yani aslında siz değişirseniz dünya da değişir anlayışını biraz benimsetmeye çalışıyoruz terapilerde.